Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Squeak'i almaya çalışacağız. İnşallah çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bir sürü kutu biriktirdim. Squeak'i alıp fulllemeye çalışacağım. İnşallah fullleyebilirim. Şurada da kutularımız var. İnşallah bunlara ihtiyaç olmadan Squeak'i bulabiliriz. Şöyle bir oranlarımıza bir bakalım. Oranlarımız yirmi altı on beş oranımız var. Bence gayet iyi, yirmi beşten fazla olunca ben beğeniyorum. İlk baş şurada şuradaki büyük kutunu açarak başlayalım. Tamam, burada bir şey çıkmadı. Tamam. Devam. Abi altınlara doyacağız bu, bu bölümde ya. Squeak ver. Abi Squeak'i vermen gerekiyor ama. Bu arada kaçıncı kutuda bulabiliriz? Sizler de yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Abi ver, vereceksin herhalde ya. Bir Squeak geliyor. Yok bilmiyorum ama şey de olabilir. Yıldız gücü ya da aksesuar da olabilir. Tamam, aksesuar buldu. Tamam, o Bella'nın aksesuarı geldi. Güzel. Devam. Bir yedi yazmaz mı? altı. Tamam, altı güzel. Tamam, bir şöyle bir bir aksesuar daha bulduk. Tik, e, Tik'in aksesuarı daha çıktı. Güzel. Tamam. Devam. Tamam, çok güzel. Abi verirsin herhalde. O kadar o kadar şey var yani. Çıkartırız herhalde. Abi çıkar inşallah ya. Abi mega kutu da açtık. Boşuna çıktı gitti. Neyse şu Belle'nin şeyini alalım. Devam. Bir yıldız gücü falan da versen olur yani reis. Haydi bakayım. Hadi be. Şu hadi. Abi vermiyor. Boşa gidiyor herhalde. Bütün hepsini açacağız, çıkmayacak mı yoksa? iki yedi yazdık işte be. yedi yazdırdık be. Hadi Squeak. Ah be, vermedi be. yedi yazdırdık ama arkadaşlar. Squeak için açıyoruz. Şöyle bir oranlarımıza bir bakalım. Oranlarımız neymiş? yirmi altı on beş. Aa, gizemli oran değişmiyor hiç. Açmasak mı ya? Şimdi böyle olması birazcık beni tedirgin etti açıkçası söylemek gerekirse. Boşuna niye değişmiyor ya? O kadar mega kutu da açtık. Abi versene. Abi büyük kutuymuş. Tamam, bu şeyde bekletelim. altı yazdırdık şimdi yine. Tamam, bunda da yine. Tamam, yine aksesuar. Devam.
Tam burada da yok. Şunu aldık. Tamam. Devam. yedi yazdırdık arkadaşlar. iki tık hakkı verdi. Abi mega kutular bitti herhalde. Yok, daha varmış. Devam. Devam. Abi vermen gerekiyor ya. Dur bunu almayalım daha sonra. Squeak falan çıkar. Onlar fullerken o ihtiyacımız olacak. Abi bu kadar açıyoruz. altı yazdı, evet, tamam, güzel. Tamam, yıldız gücü verdi. Frank'in yıldız gücünü verdi. Tamam, güzel. Devam. Abi ver ama. O kadar açıyoruz yani, verirsin herhalde reis. Bu kadar baksana şuna bak. Bitireceğiz, az kaldı. Tam burada da vermedi. Ha, bunu, dur bunu şeye saklıyoruz. Squeak'i fulllemeye saklıyoruz ama vermezse eğer orayı da açarız. Şimdi arkadaşlar yani çıkmıyor, görüyorsunuz. Abi mega kutu açtık bir de vermedin ya. Şu ne, mega kutu mu bu da? Tamam. Şu rozet paketini bir açalım bir. Oo, El Primo. El Primo'ya bayağı şeyler çıktı. Şu altın belleği bir alalım bari.
Now, come on, let me show you how it's done.
Tamam, altın belleği de aldık. Şimdi abi şuradan bir oranımız neymiş? Oranımız değişmemiş mi ya? yirmi altı on beşte sabitlendi abi ya. Şunları bir açalım artık, neyse. Ya da şuradakileri bir açalım da ondan sonra. Abi Squeak'i ver ya. Abi vermiyor. Versene reis. Aa, bir. Tamam. Geliyor artık ya. Abi vermedi. Leon'un yıldız gücü çıktı. Devam. Burada da bir şey çıkmadı. Devam. Devam. Abi vermeyecek herhalde. Mega kutu kaldı. İki tane mega kutu kaldı ve bir şey çıkmayacak. Aha yedi yazdı yine. Hadi Squeak ver be. Squeak abi be. Abi vermiyor ya. Abi fullledik yani. Bir sürü karakterlerin şeyleri çıktı. İki defa yedi yazdırdık. Arkadaşlar. Haydi. Abi vermedi. Arkadaşlar o kadar şey açtık. Ha şurada da varmış bir tane, tamam. Evet arkadaşlar o kadar şey açtık. Başka var mı ya? Ha şurada varmış. Ha küçük kutu varmış.
Başka varsa onları da açalım abi. Abi o kadar şey yaptık. Squeak'i bulamadık ama iki defa yedi yazdırdık arkadaşlar. Yani güzel oldu mu? Squeak için yapmıştık ama o kadar biriktirdiğimiz şey boşa gitti arkadaşlar ya. Orası kötü oldu. Yani yirmi altı on beş hala oranımız var. Ee, arkadaşlar Squeak avında başarılı olamadık ama iki defa yedi yazdırdık arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanala abone değilseniz de abone olmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Şuradan kulübümüzü de gösterelim. Kulübümüz Tahsinson T V. Sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir hatta gelmek isteyenleri de şöyle bir sizin yanınızda şöyle bir kabul edelim. Tomar diyor. Kabul ettik, tamam. Siz de gelmek isterseniz eğer, eğer arkadaşlar sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, çok güzel bir video oldu mu? A-, a-, yorumlarda, e, yazın arkadaşlar. Mülk yazarsanız da sevinirim arkadaşlar. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere, bay bay.